Milyonlarca emeklinin maaşına Temmuz ayında zam yapıldı. Hoş yapılan zamma gıda fiyatlarını, kira fiyatlarını, fatura fiyatlarını eklediğiniz zaman emekli maaşlarına yapılan zamla bu zamlar arasındaki farkın büyük bir uçurum olduğunu görüyoruz. Hatta binlerce emekli keşke maaşımıza zam yapılmasa da gıda fiyatlarına, kira fiyatlarına, faturalara bu şekilde zam gelmese diyecek noktaya geldiler. Bankalarda promosyon ücretlerine Temmuz ayında zam yapmıştı. Hatta bazı bankalar kampanya yaparak 8 bin liraya çıkarmıştı. Ancak binlerce emekli maaşını taşıyamadı. Çünkü emeklilerin büyük bir bölümünün kredi borcu var. Büyük bir bölümü de zaten 3 yıllık anlaşmaya imza attığı için süresi dolmamıştı. Süresi dolmadığı için emeklilere aradaki farkı öde, maaşını öyle taşı diyen bankalar oldu. Bazı emeklilerin ise süresi dolmuştu. Şimdi süresi dolan emekliler için bir çağrı yapıldı. 3 yılını dolduran emekliler 31 Ağustos 2022 tarihinden sonra başvuru yapamayacaklar. Yani yüksek promosyon ücreti alabilmek için emeklilerin sadece 2 günü kalmış durumda. Eğer ki 3 yılı doldurduysanız, herhangi bir kredi borcunuz yoksa bankalara maaşınızı taşıyabilirsiniz. Farklı bir bankaya maaşınızı taşıyabilirsiniz. 31 Ağustos 2022 tarihinden sonra çünkü taşınamayacak, kampanyaları sonlandıracaklarmış.